11 yıldan çıkartacağımız ders nedir? Şehri tanımayan insanlar, spora, sanata, akademiye uzak, eğlenceye uzak insanlar şehri inşa edemez.
Uzak kalmayı mı tercih ediyorlar? Şimdi Başbakan Erdoğan'ın kızı biliyorsunuz Amerika'da okudu. Kızımın başı kapalı olduğu için onu Türkiye'de okutamadım dedi. Yalnız şöyle bir soru sordular bunun üzerine. Oğlunun da mı başı kapalıydı dediler.
Şimdi bir tabii kendi bu tartışma 30-40 yıldır böyle bir tartışma var. Bu tartışmada hep kendilerini haklı çıkartacak argümanlarla şeye geliyorlar. Bu argümanların yanında da başbakan haklı diye de girsen, hayır başbakan burada aksini söylüyor diye de girsen, o girdiğin yerde sen de onların politik kültürünün esiri olursun. Biz başkalarıyla oturmayı isteyen insanlarız. Şehir. Bunun en güzel örneği İstanbul'dur. Bütün Kafkasya ve Balkanlarla ve Türkiye'deki bütün etnik ve kültürel yapılarla bir potada erimenin en güzel yolu İstanbul sokakları, İstanbul sanayisi, iş alemi diyelim. Bunun Bursa'sı, İzmir'i falan. Şimdi burada ekmeğimizi de bunlarla bölüşeceğiz. Yani <laughs> Bulgar gelmiş ya da Ukrayna gelmiş, senin orada yaşıyor, sadece o değil. O senin ekmeğini de yiyecek, senin bütçenden de alacak. Yani eşit ve kardeşçe alacak. Hepimiz bu toprakta yaşayan insanlar. Hepimiz eşit ve kardeşçe bunu bölüşeceğiz. Türkiye'yi bölüşmenin yolunu arayacağız. Politik, yani bizim politik kültürümüz bu. Buraya doğru konuşacağız. Ama şimdi bunlar bebeklerin ele geçirdiği nesneler gibi. Dünyada hiç kimse 1,5 yaşında çocuğun eline geçirdiği küllüğü kendinden alamaz. Alamazsın küllüğü çocuğu. Yani anne baba çırpınsın, o çocuk o küllüğü kapmışsa ağlayacak, zırlayacak. İki şey yapacaksın küllüğü çocuktan almak için. Ben size söyleyeyim ne yapacağınızı. Bir şöyle yüzünüzü açıp kapatan, çocuğun dikkatini dağıtan, şöyle ağzını açar kapatan, C, C. Çocuk birden gördüğü nesne kayboluyor, sonra birden açılıyor. Bu onda bir gülme refleksi yapıyor çocuklarda. Bu bulunamıyor yani. Şöyle çocuğa C yapın güler. C. Ya bunu yapacaksın, yani çocuğu şaşırtan bir şeyler ki işte bu sorduğunuz soru <laughs> Türkiye'yi, bizi, hepimizi şaşırtan şeyler. Onlar aslında topluma bu cemaatin bu kavgalar falan, bunlar şu işte bizi başörtü, bunlar C, topluma C yapıyorlar. C. Dikkat edin, sorun çözülüyor ama her politik konu, her cuma konuşma, salı konuşmasında bunu gündeme getiriyor. Niye? C yapıyorlar. Aç kapa, aç kapa. C deme. İkinci başka bir şeydir. Çocuğun önündeki nesneyi alırsın. Çaktırmadan hatta hatta gitti diye kaybedersin. Yani sihirbazlık yaparsın çocuğa. <laughs> İllüzyonük. Çocuk nesneyi alsın, hatta gitti dersin. Yani nesneyi bunu ele geçirmek istiyorsa bunu birden kapatır. Nereye gitti der çocuk? Gitti hatta. Şimdi bu Tayyip Erdoğan Bey bize iki şey yapıyor. Ya C yapıyor ya da bu bütçe nerede, Sayıştay nerede dediniz? Hatta. <laughs> Hatta gitti. Kendisi de bebek. Politik kültür olarak diyorum bunu. Siyasal kültür olarak diyorum. Tezgahçı, kumpasçı, işte bu gangster kimliği şey. Ama biz onun, bu gangsterin o reflekslerini, kapma reflekslerini, nesneyle oynama, oyun kuramaz.
Onlarda kapma refleksi, alma refleksi var. Sağ 70 yıldır politik tartışma yapamadı. Al verdir, ticari gibi. Sen onu al. Daha kendileri söylemiyorlar mı? Cemaate şu kadar milletvekili verdik, şu kadar bakanlık verdik. Bak dikkat et, al ver. Politik kültür değildir.